Herkese merhabalar. Ben Mert Cücü. Muazzam bir aşk ritüeliyle geldim sizlere arkadaşlar. İnanılmaz bir çalışma, inanılmaz bir etki. Herkes yedi saniyede bu çalışmadan mutlaka sonuç alacak. yedi saniyede aşkı çekecek, yedi saniyede arzu ettiği kişiyi kendine aşık edecek. yedi saniyede aşk dolu bir duygu içerisinde karşının bize aşık olmasını sağlayacak bir çalışma. Herkes bu ritüelden yedi saniyede sonuç alacak. Güzel dediklerimi uyguluyorsunuz. Muhteşem bir süreç, muhteşem bir çalışma. Alma verme dengesini mutlaka sağla. Alma verme dengesini sağlayan bir ya da iki kişiyi ücretsiz seçip ücretsiz seans veriyorum. Yoruma aldım, kabul ettim yaz, beni takip et yani abone ol, videoyu kaydet, arkadaşlarına gönder ve videoyu beğen. Bu kadar. Aranızdan bir ya da iki kişi seçip ücretsiz seans veriyorum. Güzel oluyor, beraber enerjilerimizi birleştirmiş oluyoruz. Herkese göre bir çalışma muhakkak var. Olmuyordur, enerjin yetmiyordur, bir yerde bir tıkanıklık yaşıyorsundur. Ne bileyim evlidir, evliyizdir, üçüncü kişiler vardır, aldatma vardır, bir sürü şey olabilir. Herkese uygun bir çalışma muhakkak var. Olmayanlar, enerjisi yetmeyenler, tarot, fal, ritüel, tılsım, bağlama, aşık etme, gelsin, gitsin, ölsün, bitsin, ne isterseniz. Her konuyla alakalı ekranda görmüş olduğunuz beş yüz kırk beş yedi yüz doksan on bir doksan bir telefon numaramdan bana ulaşabilirsiniz. Mutlaka sizlere yardımcı olur, bir şekilde çözümler ilerleriz. Olmayanlar lütfen WhatsApp'tan yazsın. Ama aksi halde bir şekilde videomu atlatmayın, dediklerimi güzelce yapın, sürece dikkatlice yaklaşın. Herkes yedi saniyede aşk ritüelinden sonuç alsın. Mert Cücü Instagram, WhatsApp, TikTok, tüm bilgilerim aşağıda var. Beni her yerden takip edebilirsiniz. Herkese, herkese göre içerikler paylaşıyorum arkadaşlar. Beni oradan takip edebilirsiniz. İşinize yarayacak şeyler mutlaka var. Hemen ritüelimize geçmek istiyorum. Çok heyecanlıyım çünkü gerçekten sevgiyi, aşkı kalbimizde hissetmek, karşının kalbinde sevgi ve aşkı hissetmek e, önemli bir konu. O yüzden de bu aşk ritüelinden yedi saniyede etki almak istiyorsak bir kere öncelikle sevgi enerjisinde olmak lazım. Ee, anlatacağım, öğreteceğim ne yapacağımızı. Dediklerimi yapın, güzelce sonuç alın. Bir kağıda bir de kaleme ihtiyacımız var arkadaşlar. Başka herhangi bir şeye ihtiyacımız olmayacak bu çalışma için. Bir kağıt, bir de kalem istiyorum sizlerden. Enerjimize dikkat edelim, keyfimiz yerinde olsun, mutsuz hissettiğimiz bir anda olmayalım, kötü hissettiğimiz bir anda olmayalım. Ne bileyim ben bakın gün ışığı kullanıyorum, gözümü de kıssam arada oradan güneşin enerjisi, evde mum tütsü, karnım tok, ne bileyim kahvemi içmişim, keyfimi hissettiğim bir anda video çekiyorken siz ritüeli yaparken dikkat etmek zorundasınız. Aksi halde sonuç alamazsınız. yedi saniye gibi bir mucizeden bahsediyoruz ve eğer bu mucizeden faydalanmak istiyorsak mutlaka ve mutlaka O enerjide olmalıyız. İyi hissettiğimiz bir anda olmalıyız. Aklımızda kötü bir şey, sıkıntı, kaygı, korku oldu mu, olacak mı, olmayacak mı? Bunlar lütfen kafanızdan geçmesin. Hemen sizlere ne yapacağımızı anlatacağım arkadaşlar. Çok basit, çok etkili ve yedi saniyede bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedi saniyede herkesin sonuç alacağı bir çalışma olacak. Evet. Temiz kağıdımızı aldık arkadaşlar. Ve temiz kağıdımıza yedi defa öncelikle partnerimizin ismini hemen size gösteriyor olacağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Partnerimizin ismini yazıyor olacağız ve hemen yanına aşkla geldin yazacağız. Yine alt alta yedi defa. Evet arkadaşlar, çok basit, çok etkili bir metot anlatıyorum. yedinin gücünden faydalanacağız. yedi frekansı önemli. yedi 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 mucize rakamlarıdır. yedi defa partnerimizin ismini yazdık. Hemen yanına yedi defa alt alta aşkla geldin dedik. Hemen yanına yedi defa yedi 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 yazdık arkadaşlar. Bunları hep yedi defa yazıyoruz. Totalinde çıkacak olan sayının frekansı da önemli. yedi defa partner ismi, yedi defa aşkla geldin, yedi defa yedi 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 yazdık yan yana. Yani yedi yüz yetmiş yedi, yedi yüz yetmiş yedi, yedi yüz yetmiş şeklinde alt alta yazdık. Onu bana aşkla gönderdiğin için teşekkür ediyorum dedik. Evren, Tanrı, Allah, enerji, neye inanıyorsak fark etmez. Alta isim, soyisim, imzamızı attık arkadaşlar. Kağıdımız bu. Evet, kağıdımız bu arkadaşlar. Hemen kağıdımızı katlıyoruz ve bu kağıdımızı enerjimize yakın bir yerde tutuyoruz. Bu yedi saniyede etki edecek ama mutlaka kalsın ki aşk alanınız fayda almaya devam etsin. Aşk alanınız çoğalmaya, büyümeye devam etsin. Daha sonrasında arkadaşlar gözümüzü kapatıyoruz. Onu hayal ediyoruz, onu görüyoruz. Bunu ya, bunu imgelemenizi istiyorum. Gözümüz kapalı, onu imgeliyoruz, onu düşünüyoruz. Aşkla geldiğini, bize doğru geldiğini, onu böyle gülerken imgelemenizi, size sevgi dolu baktığını imgelemenizi ve size aşkla geleceğini bilecek bir duyguda onu görmenizi istiyorum. Ve ona, onunla konuşmanızı istiyorum. Güzel bir telepati yöntemidir. Onu görün, onunla konuşun. Bana gelmene müsaade ediyorum. Bana aşık olmana müsaade ediyorum. Bana aşkla gelmene müsaade ediyorum. Müsaade edin, aranızdaki o tıkanıklıklar kalksın. Bana aşkla gel, bana aşkla yaklaş, bana aşkla bak, bana aşık ol. yedi saniyede bana aşık oldun. yedi saniyede bana aşkla baktın. yedi saniyede bana aşkla geldiğin gibi dileklerimizi ve isteklerimizi ona iletmenizi istiyorum arkadaşlar. Gözünüz kapalı onu imgeleyin, onu görün ve onunla resmen sohbet etmenizi isteyeceğim. Onunla sohbet etmenizi istiyorum. yedi saniyede alan başlar. Ama kalbinizden o sevgiyi hissedin siz de. Kendinizi hissedin en başta.
Kendinize sevgi hissetmezseniz başkasının sevgisini hissediyor olmazsınız. Önce bir kere kendinizin o kalp çakranızı bir çalıştırın. Kalp çakranıza odaklanın, kalbinize odaklanın. Kalp çakrasının rengi yeşildir. Yeşile odaklanın. Buradan böyle bir yeşil enerjinin döndüğünü, kalp çakranızın aktifleştiğini, sevgiyi hissedin. Sevgi mutlaka hissetmeniz gereken bir nokta. Bunu hissederseniz mutlaka yedi saniyede sonuç alırsınız arkadaşlar. Gözünüz kapalı onu hayal ettiniz, onu imgelediniz, onu düşündünüz, onu istediniz. Bir şekilde onun size aşkla baktığını gördünüz, gözünüzü açtınız ve akıştasınız. yedi saniyede mutlaka bu enerji ona gidiyor. Gitmemesi mümkün değil. Onu bilelim en başta. O enerji ona gidecek, bizi hissediyor olacak. Yazar yazmaz, gelir gelmez. O artık iradeye kalmış. Kimsenin iradesiyle oynayıp kimsenin karmasıyla uğraşamam. Olmuyorsa tekrar yapabilirsiniz. Ama o enerji mutlaka ona gidiyor. O onunla bir savaşıyor. Belki hemen yedi saniye sonra, belki yedi dakika sonra, belki yedi saat sonra, belki yedi gün sonra. Mutlaka size aşk dolu bir geri dönüş sağlıyor olacak bu ritüel arkadaşlar. Mutlaka herkes sonuç alır. Ama dayanamıyorum, sabredemiyorum, hemen olsun, dönsün, gelsin, yapamıyorum, enerjim yetmiyor, evliyim, üçüncü kişi var, aldatma var. Ne diyorsan artık problemin her neyse WhatsApp'tan yazabilirsin, konuyu çözümleriz, konuya uygun ritüel ya da tılsıma destekleriz, bir şekilde sonuç alırız. Herkese uygun bir çalışma var, ritüel olur, tılsım olur, bir bakarız duruma. Olmayanlar lütfen WhatsApp'tan yazsınlar, beraber ilerleriz, seans alabilirsiniz. Ama aksi halde dediklerimi yapan, enerjisine dikkat eden, bu durulukta olan sakinliğimi görebiliyorsunuzdur. Bu durulukta, bu sakinlikte çalışmasını yapan herkes lütfen başa sarın, baştan izleyin, tekrar tekrar izleyin ki hızlı bir şekilde anlayın, etki etsin. Mutlaka ve mutlaka yedi saniyede sonuç gelsin. Bir videomun daha sonuna gelmiş bulunmaktayım. Her gün saat sekizde tekrardan görüşmek dileğiyle. Alma verme dengesini sağlarsan şanslı isim sen olursun. Mutlaka ve mutlaka alma verme dengesini sağla. Videoyu beğen, yoruma aldım kabul ettim yaz, kanalıma abone ol, videoyu kaydet ve arkadaşlarına gönder. Ki aranızdan bir ya da iki kişiyi seçiyorum. O isim sen ol. Seans yapıyoruz ücretsiz bir şekilde ama lütfen bana yazmayın. Ücretsiz seans varmış demeyin çünkü seanslarım ücretli. Sadece bunu yapanlardan bir ya da iki kişiyi seçip ücretsiz yardımcı olmaya çalışıyorum. Aksi halde seans için WhatsApp'tan yazanlar bazen yazıyorsunuz ücretsiz seans için yazdım. Hayır, ücretsiz seans yok. Alma verme dengesini sağla. Şansın varsa seni seçerim zaten. Kendinizi sevin. Her videoda söylediğim gibi. Lütfen kendinize sevgi, şefkat verin. İç şifanızı bulun. Eğer kendinizi severseniz, iç şifanızı bulursanız herkes sizi sever. Kendinize sarılın. İç şifanızı bulun. İçinizdeki yaralı parçayı bulun. Bir yerde travma yaşamış bir halinizi yakalayın. Ona gidin, arkasında olduğunu, büyüyeceğini. Arkadaşlar bunlar önemli şeyler. Lütfen travma yaşadığınız anları bulun, seçin, yüzleşin. Korkmayın, yüzleşmekten korkmayın. Kendinizle yüzleşin. İçinizdeki çocuğa sevgi vermezseniz kimseden sevgi alamazsınız. Sizleri çok seviyorum kocaman M C ailesi. Kokulu kokulu öpüyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.